Evet, selamlar dostlarım. Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Hepinizin Kurban Bayramı'nı kutlarım dostlarım. Bayram sonrasında alınabilecek hisseler, bayram sonrasında bizi neler bekliyor onlara biraz değinmek istiyorum. Öncelikle endeksimize bakacak olursak endeksimiz iki bin dört yüz bandı üzerine tutunuyor. Ben bu videoyu perşembe günü çekiyorum ve perşembe günkü kapanış iki bin dört yüz yirmi beş T L'de dostlar. <clears throat> Ve bu destek bandımızın üzerinde olduğumuzu işaret ediyor. Yarın e, yani bir düşüş geleceğini düşünmüyorum ama bir düşüş gelse dahi iki bin dört yüz üzerinde veya iki bin üç yüz elli üzerinde bir kapanış yapacağımızı düşünüyorum. Bayram sonrasında ise endeksimizin hızlı bir şekilde iki bin dört yüz elli, iki bin beş yüz, iki bin beş yüz doksan, iki bin altı yüz, iki bin yedi yüz, üç bine doğru yola çıkacağını düşünüyorum. Bu süreç tabii ki beş altı aylık bir süreç, yüzde yirmi beşlik bir yükseliş beklentimin oldu. Haricinde burada şu şekilde bir hareket de görebiliriz veya dediğim gibi üç bin, üç binin üzerine de atabiliriz. Bu kısımda beklentim tabii ki üç bin lira hedefli. Yıl sonu hedefim üç bin lira. Bunu rally başlıyor videosunda aktarmıştım. Aynı şekilde şu anda da aynı şeyleri söylüyorum. Bana göre buraların alım konumu olduğunu söyleyeyim. Daha fazla aşağı düşeceğimiz e, kısımlar var mı diyecek olursanız belki global çapta bir şey olabilir. Ne bileyim Rusya bize savaş açabilir. Ne bileyim Biden oradan konuşabilir. Fed bir şey söyleyebilir vesaire gibi durumlar olmadığı sürece, kötü bir haber akışı gerçekleşmediği sürece endeksimiz buradan kalkıp üç bine doğru yola çıkacaktır dostlarım. Haricinde e, tamam endeks bu kadar yola çıkıyor, tamam güzel, ama hangi hisseleri alım, alalım dediğimiz noktada tekrar orta ve uzun vade için sizin için dört tane hisse hazırladım. Bu hisselerden ilki Hektaş. Hektaş özelinde bugün gerçekleşen, özür diliyorum, dün gerçekleşen, özür diliyorum ya, iki gün önce gerçekleşen beş Temmuz günü gerçekleşen yirmi sekiz yirmiye bir iğne attık ve bu iğne sayesinde desteğimizi onaylamış olduk. Yani Hektaş yirmi sekiz yirminin altına düştüğü noktada kısa vadeciysem eğer pozisyonumu kapatırım. Ama orta uzun vadeciysem şayet maliyet düşürmek için yüzde yirmi beş yüzde otuz düşmesini daha beklerim. Yukarıda Hektaş'ın hedefi neresi? otuz altı, kırk yedi ve altmış T L bantları. Ben bayramdan sonrası, bayram sonrasında e, Hektaş özelinde ilk etapta otuz altı, ardından kırk yedi ve ardından altmış liranın geleceğini düşünüyorum. Tekrar söylüyorum. Bu orta ve uzun vade için. Yani iki ay sonra bu hareketi yapmasını beklemiyorum. altı ay öncesinden bu hareketi kırk yedinin ellinin üstüne atma durumunu beklemiyorum. Onu aktarmış olayım.
Bayram sonrasında hareketlenecektir ama bu hareketlilik uzun vadeye yayılacaktır demek istiyorum. Bundan sonraki göstereceğim tüm hisseler de aynı şekilde. Lütfen bunu bilerek bu videoyu izleyin. Evet, Hektaş özelinde de bunu aktarmış olayım. yirmi sekiz yirminin altına düşeceğini düşünmüyorum. Yukarı dediğim gibi otuz altı elli, kırk yedi altmış ve altmış lira bandına doğru gideceğini düşünüyorum. Biliyorsunuz Hektaş bir bölünmeye gidiyor. Bölünmede de e, bölündükten sonra biraz daha belki yataya bağlayıp ardından tekrardan yukarı yönlü bir hareket görebiliriz. E, onu aktarmış olayım. Hektaş bence hareketlenebilecek, hareketli olabilecek hisselerden birisi. Bunun da detayları haftalıkta gerçekten güzel bir grafiğimiz var. Günlük kısma geldiğimiz noktada alım vermiş, al vermiş konumdayız ve desteğimizi onaylamış konumdayız. Bunları da göz önüne alacak olursak Hektaş benim elimde uzun zamandır var. yedi liradan, üç liradan, on üç liradan dahi aldım. En son hatta WhatsApp grubuyla beraber on üç liradan almıştık. E, bu da WhatsApp grubunun avantajları olmuş oluyor. Kısa vadede çok ciddi karlar elde ettiğimiz için kar realizasyonu yaptık biz Hektaş'ta. Ama tekrardan yeniden alım yapacaklar için bu seviye bana göre e, uygundur. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Bu benim kendi şahsi fikrim sadece. Bunun da bilgilendirmesini yapmış olayım. Haricinde bir diğer önerim, bir diğer gözüme çarpan, bayram sonrasında hareketli olacağını düşündüğüm bir Vestel var. Vestel de aynı şekilde güzel bir hisse ve Vestel'in e, bana kalırsa biraz e, destek bandına oturduğunu düşünüyorum. Yani bu bantların işte yirmi üç, özür dilerim yirmi dört lira bandı altında olduğu süreçte ucuz olduğunu düşünüyorum ve birçok seferde de tepki aldığını gördüm ve bu tepki almalarının neticesinde de sürekli bir yukarı otuzlara gidip yirmi dörtlere geri çekilme durumları olabilir. Hani Vestel'de de yine orta ve uzun vade için konuşacak olursak hedefimiz bu tarafta kırk altı lira bandı. Şayet kırk altı lira bandı görülürse kar realizasyon yapmak gerekir. Orta ve uzun vadeci özelinde. Ee, şöyle bir bant çizmiştim bundan önceki yayınlarda ve buralarda e, hemen hemen buna benzer bir evet düşüş trendimiz var. Bu düşüş trendine yirmi bir lirayı kırarsa şayet aşağı yönlü belki on dörde giden bir e, Vestel'de görebiliriz. O yüzden biraz riskli bir hissedir. Evet, orta ve uzun vade normalde risk azdır ama Vestel üzerinde biraz fazla. Buna dikkat ederseniz daha doğru olacaktır. Yukarıda yirmi altı, yirmi sekiz, otuz iki, otuz üç, otuz dokuz dirençlerimiz var. Bu dirençlerin aşılabileceğini düşünüyorum. O yüzden de Vestel'i bu tarafta tutuyorum. Biraz riskli olmakla birlikte güzel olduğunu düşünüyorum. Bir diğer hissemiz Tofaş. Biliyorsunuz Tofaş Doblo haberiyle birlikte aşağı yönlü çökmüştü. Bir bayılmıştı. Bayılmalara tutunamadı. altmış liraya tutunacak mı tutunmayacak mı derken elli sekizi gördük. Hop bu sefer tepki aldık. iki yüz günlük ortalama, yüz günlük her şeyi kırdık gittik. elli haftalık ortalamanın biraz altındayız. altmış altı elli T L bandı burası. Ama haftalıkta çok güzel bir grafiğimiz var. M dokuz alım sinyali gelmiş. Ve yukarıda beklentim benim yüz on yedi lira.
Tofaş'ı burada alıyorsam şayet orta ve uzun vade için yüz on yedi lira bandında hedef e, öngörebiliyorum. Bunun sebebi ise burada bir üçgen formasyonumuz var. Üçgen formasyonu şu şekilde dik kenar kadar gitmesi beklenir. Dik kenarın kırılımı herhangi bir yerden, belki en sondan, belki buradan bir gerçekleşecek ama gerçekleştiği yerden yukarı yönlü bıraktığımız kısımda ise dik kenar kadar gitmesini beklerim. Bunun da hedefi yüz on yedi liraya tekabül ediyor dostlarım. Ee, geldiğimiz kısımda aşağı yönlü hayır ben uzun vade beklemeyeceğim, kısa vade girebilir miyim diyenler için de aşağı yönlü şayet elli sekiz liraya aşağı yönlü kırarsa stop olmakta fayda olacaktır. Tofaş'la bayram sonrasında güzel bir ralliye kalkabilir. Ee, onun da açıklamasını o yüzden tutuyorum. Ee, özür diliyorum. O yüzden bu hisseyi de bu dört hissenin arasına aldım. Tofaş tarafını da seviyorum. Bilginiz olsun. Ee, bir diğer hissemiz Erbos. Erbos'ta da hemen hemen Tofaş'a benzer bir görüntü var. Bu görüntü nedir? Bu görüntü üçgen formasyonunun bir benzer e, formasyondur. Bakın burada hemen hemen bir üçgene benzer bir kısım var. Bu üçgen formasyonu biraz daha daraltılabilir tabii ki. Şu şekilde de yapabiliriz. E, şu şekilde belki yatay bir band olarak düşünebiliriz biz bunu. Yani bu şekilde de olur veya diğer taraflı da olur. Artık hani bu biraz da hisseye kalmış bir durum. Şayet hisse buradan geri çekilirse seksen iki liraya çok güçlü bir desteğimiz var bu arada. Major destek dediğimiz seksen iki lirada e, güçlü bir desteğimiz var. Bu desteğe de oturabilir ama şu anlık ben buraların alım konumu olduğunu düşünüyorum. Özellikle haftalık grafikte bir tık daha güzel duruyor. Çünkü M dokuz alım sinyali yine gelmiş. E, bir önceki seferde de bakın burada da bir M dokuz alım sinyali var. Ardından tekrardan yükseliş. Yani yine yüz lira bandından yüz elli liraya bir yükseliş var. Orta vadeli bir yükselişti bu. Yine aynı şekilde bir yükseliş görebiliriz umuduyla bu hisseye dahil etmek istedim. Şayet aşağı yönlü bir kırılım gerçekleşirse seksen iki lirayı aşağı yönlü kırmamasını dilerim. Şayet kırarsa da kısa vadeciysem eğer yüzde yedi yüzde sekiz bandına stopumu koyarım. Uzun vadeciysem şayet yüzde yirmi beş yüzde otuz zararda maliyet düşürmeye başlardım. Hedefimiz neresi? Hedefimiz dostlar yüz seksen lira. yüz seksen lira aşıldığı noktada hedefimiz iki yüz yirmi üç lira bandı olacaktır. Bu hedefler dediğim gibi dış kenarı yine ölçelim. Özür dilerim. Dış kenarı ölçelim. Şuradan dışarıdaki kanalı e, dik kenar bandını alalım ve bırakalım. yüz altmış beş liralara yüz yetmiş liralara tekabül eden bir Erbos görüyoruz dostlarım. Ama bu tarafta da Erbos'un e, hareketsiz olduğunu görüyorum. E, birçok hisse hareket ederken Erbos'un da hareketlenebileceğini düşünüyorum. O yüzden bu da hareketlenecek hisseler arasında. Dediğim gibi bayram sonrasında bir ralli beklentim var ama bu ralli beklentisi biraz yayık bir ralli beklentisi. Yani hemen bayram dönüşü hop pazartesi yüzde on yüzde on falan değil. Onu e, özellikle belirteyim. Bu hisseler özelinde alım konumu olduğunu düşünüyorum. Bu hisseleri seviyorum. Birçoğu elimde zaten var. Hektaş var, Tofaş var, Erbos var, e, Vestel var. Birçoğu değil, hepsi benim elimde var zaten. Ve bu kısımda geldiği noktada Bu kısımların daha uygun olduğunu düşünüyorum. Alım konumu olduğunu düşünüyorum. Ve bu yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Haricinde endeksimiz bayram sonrasında bir ralliye kalkacağını düşünüyorum. Ve bu rallinin iki üç ay içerisinde net bir nokta belirtip belki de yıl sonunda üç bini göreceğimiz bir endeks olacak diye umuyorum. Onu da aktarmış olayım. Tekrardan bayramınız kutlu olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.